Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. İşte arkadaşlar, herkesin beklediği gibi Sen Çal Kapımı dizisinin otuz dokuzuncu bölüm ve kamera arkası çekimlerden gelen görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orman çekimleri olacak. Orman çekimleri ve korkunç görüntüler yer almış olacak. Sizler için gece görüntülerini de paylaşmaktayız. Sen Çal Kapımı dizisi sezon finaline çıkıyor ve, e, artık onları, e, gelecek sezonlarda görebileceksiniz. Çünkü artık, e, yepyeni bölümler, e, bir kısa süreliğine ara verilecek. Artık dizimizin çok güzel görüntüleri otuz dokuzuncu bölümüyle, e, çok güzel görüntüler geldi. Çekimlerden kamera arkası muhteşem görüntülerimiz var. Hanker çifti her zamanki gibi, e, çok güzel görüntüler paylaşıyor ve ben de sizler için mükemmel görüntüler getirdim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.